Merhaba millet, benim Games Club TR'nin başka bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Ekrem'le Mert var.
Wipeout haritası oynuyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Benim serverımda.
Evet.
Başlatıyorum.
Başlat.
Başlat.
Wipeout!
Hadi sana güveniyoruz.
Biz game mode... Oğlum oradan gitmeyeceksin.
Arkadan gideceğim.
Ben buradan gideceğim.
<laughs> Of ya. Mal.
Tamam.
Abi yanlış yerden git.
Öf. Epic fail.
Epic fail'lardan. Epic fail.
Dur.
Reset time yap, reset time. Reset time yap.
Ben sürekli basıyorum reset time'a, geç sen.
Start time yap.
Tamam, resetlendi, hadi başlat tekrar videoyu.
Oğlum zaten başlamıştık, boşver.
Start yaptık videoyu.
Aynen. Başla hadi.
Yo yo.
Gidebilirsin.
Wipeout!
Wipeout. Hadi sen zaten.
Kasıyor lan. Çok kasıyor bende.
Abi aşağısının çamur olması lazım.
Kim vuruyor lan?
On fly açıp çık şuraya ya.
Beyler bekleyin 2 dakika, ben texture pack'i değiştireyim.
Tamam, değiştir.
Abi kum yok. Kum nerede? Kum. Bir yere kırdım da bak. Kurdum bir de bak. Abi bunun altı kummuş lan.
Texture pack'i mi? Texture pack. Default'u al hadi çabuk.
Al çabuk oğlum, hadi sana güveniyoruz.
Aynen.
Yapabilirsin. Hadi bak beni gör. Oğlum oradan gideceksin ha. Allah düşeceksin ha. Dikkat. En sağdakini atla. Ben de yapacağım ya.
Çıksana şuradan lan.
Tamam. Hay ya ben düştüm.
Oh yeah.
Bana TP'le. <laughs> Havaya TP'lenirsin.
Burası zor. Burası zor.
Burası zor abi. Oha çok zor lan. Lan. Ben bir dakika. Ben seni game modu kapayıp şey yapacağım. Bir dakika ben de
Wipeout. Biliyorum ben bunu.
Ben de biliyorum, izledim. Ben de yapıyorum.
Nasıl bir...
Ben de wipeout yapıyorum. Ben de
La bir kere yapamazsak yapamıyoruz ki daha.
Oğlum ben senin geçemediğin yeri bir tane de geçtim.
Oha yine düştüm ben.
Oğlum ben senin geçemediğin
Yok artık. Bu kadar eziklik yok. Oldu nasıl ya?
Ezik.
Çok fazla kasıyor bence.
Oğlum bak zor.
Abi bende çok pis kasıyor ondan.
Abi
Oo çok yaratıcı.
ben TP'lendim abi. Abi çok iyi oldu. Hayvansal.
Oradan gitmeyeceksin. Benim olduğum yerden.
Oley suyun ortası.
Zıplayan toplar.
Doing.
Doink.
Dying. Oğlum herkes Ben Game Mode 0 yaptım.
Uçuyorum.
Ben bir de oynuyorum. Sizi izliyorum.
Hop. Uçuyorum. Bir daha uçacağım. Yeah. Bir daha.
Ben düştüğümde TP'liyorum ha.
TP'le beni.
Gel tamam. TP'le. Sen kendin. Huu, uçtum. Huu, uçtum çok iyi. Müthişim. Abi bu çok kötü ya. Bir dakika. Dur. Kusura git. Yes. Bu çok basit lan. Karşıya mı geçeceğiz bir de?
Hı hı. Evet oraya.
Yeah, geçtim.
Oğlum ya.
Oh yeah. Oha! Süreniz gözükmüyor. 0 saniye. Salise.
Güzel. Abi buzun üstünde miyiz gidelim?
Wipeout.
Abi yapamadım.
Hadi sıra bende. Ben başlıyorum.
Süresiz oynayalım biz, boş verin.
Ne?
Süresiz.
Aynen, ben Game Mode 0 alıyorum. Ben başlıyorum. Reset time.
Ne zaman? Kapatıyor mu?
İzliyorum ben seni.
Start time.
Bende kasıyor biraz da.
Allah.
Bende kasıyor abi. Size kasıyor mu?
Yo.
Sonra sen bitir, ben düz yapacağım.
Ha dur bir yapayım ben.
Allah. Düştüm.
Yumruk duvarı.
Screenshotlar kaç lira?
Çok iyi bir şekilde ilerliyor.
Evet, oğlum ben onun yerini kaybettim. Bir şey yapmıştım da.
Bana TP'len sen.
Ben geldim ki bak arkanızdayım. Emir.
Ben F1 ile izliyorum.
Ben de F1'leneceğim. Havalı oluyor. Gel bana TP'len Emir çabuk.
Oh yeah. Yok oğlum, ben burada tepelenmeden geçeceğim ben burayı.
Bak vururum.
Arkadaş ben de çeksem video da bende kasar ya, sonra çekerim.
Sen de kasar.
Ben çeksem.
Allah. Sen bilirsin yani.
Ve proluk abidesi.
Hayır.
Benimki de daha demin proluk abidesi. Ne kırıyorsun lan?
Yanlışlıkla. <laughs> Haritayı eksik.
Burası çok yaratıcı olmuş ama.
Evet.
Ve çok lag girdi az önce.
Ben...
Dın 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 dın. Hadi gidebilirsin, yapabilirsin. Al bu su iç. Tamam tamam.
Yeah! Ben de yapıyorum burayı.
Ben de yapacağım burayı. Huu, huu. Ben de yapacağım.
Allah!
Ben Game Mode 0 alıyorum. Bana TP'len.
Epic fail.
Bana TP'len.
Ben Game Mode 0 yapmıyorum. Ben öylesine geçiyorum abi.
Ben de suya düştüm.
Yeah, geçtim ben, geçtim ben, geçtim ben, geçtim.
Ben de Game Mode'u 1 aldım. Ben de geçtim.
Dın dın dın.
Aa geçtim geçtim.
Dın.
Geçtim. Aha yapamadım.
Ol tamam.
Geçtim.
Buramın altında durdu.
Buzları geç.
Oğlum siz Game Mode'la geçiyorsunuz. Ben Survival'dayım.
Ben Wipeout. Wipeout. Yes.
Hackerlar.
Bitirdik. Bak sana finish'e özel bir
Aa, 2 saniye süper. <laughs>
sıra bende. Sıra bende. Sıra bende.
Seni izliyorum.
Sıra sende.
Yapıyorum. Dur.
Al.
Elma. Oh elmaya bak. Elmaları ben alıyorum hepsini.
Al.
Neyse sıra bende, ben başlıyorum.
Al. Yollarına çiçek döküyorum gel.
Oh yeah, hadi dökek.
Ben çiçeklerin hepsini topladım ha. Abi
Yollarına çiçek döküyorum.
sıra bende, hazır mıyız?
Hazırız.
Oğlum vurma.
Çiçekler döküyorum.
Kim bana vuruyor oğlum? Atmış çiçekleri gülleri ha. Şu tamam iyi. 3, 2, 1. Başladı.
Sana sarılı aleller aldım.
Ne alaka ama. Bir de elime alıyorum ha.
Ben senin için toplayayım şu ileridekileri.
Abi konfeti atıyorlar. Allah ne oldu?
<laughs>
Konfeti yaptım.
Konfeti atıyor, görüyor musun? Alın lan şunları suya atıyor. Alın suda hediye size suya.
Zaman geçiyor.
Aa, zaman geçiyor. Zaman yok gider.
Oha, ben sistemin içine girdim. Süper.
Ben yaptırdım. Aha. İyi gittim ama. Aha be. Akşam oldu abi. Time set yap.
Ben çekiyorum.
Çek çek, biz görmüyorum. Ben görmüyorum.
Çek dayı çek çek dayı çek. <laughs>
Yaptım. Çok iyiyim. Ama ben burayı hiç sevmiyorum ya. Gülleri atıyorum gene abi. Beni hiç takip eden yok.
Lan buraya ne yaptınız? Kim kırdı?
Kim? Neyi? Ay ben şu an...
Yanlış yere koymuş. Yanlış yere koymamış.
Oğlum elma attım. Biri elmamı sudan alsın. Ah ben düştüm zaten. Ver ona. Oğlum bak ben de düştüm zaten.
Oh yeah. <laughs> Al konfeti.
Ay ben şey istiyorum.
Konfeti atıyorum.
Oğlum arkada hiç altın elmanı atmıştım. Aa, dur sana.
Konfeti atacaksınız, elma atın ha. Konfeti elma atın.
Al sana hediye attım al. Önüne hediye attım. Çok güzel bir hediye.
Al.
O elma. Zaten benim.
Al hediye, al hediye.
Abi ben.
Benim verdiğim daha feci bir şey.
Oh yeah.
<laughs> Onu yersen bir süreliğine ölümsüzsün.
Su mu? Tamam. Düden şelalesi abi bu Wipeout'ta. Düden şelalesi.
Hı hı. Grifliyim mi Düdar'ı?
Ya güzelmiş ya. Oha emerald atıyor adam. Adam zengin.
Oha. Alayım ben. O texture pack de müthiş gözüküyor ki. Hadi zıpla. Oha abi çok arttım ha. Bak her topun üstüne koy. Acaba buradan oraya uçabiliyor muyum? Bu adam bu sefer de blok atıyor ha. Yenilik. Blok. Durdudan abi yere attım ha. Bloğu bak. Çünkü bu biraz...
Ya buraya bir gel.
64'lük bitti.
Abi benim şu an ellerim dağınık da doluyor.
İçeride zümrüt bloğu buldum.
Nereden gideceğiz bilmiyorum. Aa, çok zormuş. Ama abi ben suya düştüm.
Oh yeah, keskin kuvars bloğu.
Beni TP'li abi bak ben hemen geçtim buraları. Gidiyorum.
Wipeout!
Dur Wipeout'a ben basacağım. Ha! Wipeout! Yay!
Sıra yine bende.
Aa, yes
Süresi yok adamın. Ezik.
Ben süresiz bitirdim abi.
Arkadaşlar bu videomuz da burada bitiyor.
Aynen.
Kapat hadi.
İyi günler arkadaşlar.
Bye bye.
Wipeout!
Bye bye. Bye bye.